وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَنُبَوِّئَنَّهُمْ مِنَ الْجَنَّةِ غُرَفًا تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْاَنْهَارُ خَالِد۪ينَ ف۪يهَا نِعْمَ اَجْرُ الْعَامِل۪ينَ. Sadakallahul azim. Okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz her cenazede bu ayetleri tekrar ediyoruz. Her nefis ölümü tadacaktır. Sonunda dönüşünüz bize olacaktır buyuruyor Rabbimiz. Devamında bize şu müjdeyi veriyor. Kim iman eder ve salih amellerle birlikte yaşarsa biz onlara içinden, altlarından ırmaklar akan ve içinde ebedi güzelliklerin olacağı cennetler hazırladık. Müftülük olarak, bir kurum çalışanımız olarak kardeşlerimize taziyelerimizi iletiyoruz. Rabbim geride bıraktığı ailelerine sabrı cemil ihsan eylesin. Biz devamlı yanlarındayız kardeşlerimizin ama ölüm vaki hak oldu geldi. Genç yaşlı bakmadan geliyor. Cenab-ı Hak kardeşimize gani gani rahmet eylesin. Kıymetli kardeşlerim, el an musallada mevcut bulunan imam kardeşimiz Nihat Kesik kardeşimizin mümin ve muvahhid bir kişi olduğuna şahitlik eder misiniz? Cenab-ı Hak şahitliğinizi kabul eylesin. Dünyaya ait olup ahirete taalluk eden haklarınızı sırf Allah rızası için helal eder misiniz? Tekrar helal eder misiniz? Tekrar helal eder misiniz? Cenab-ı Hak helalliğiniz karşılığında sizlere, bizlere bol mükafatlar ihsan eylesin. Evet, beraber niyet edelim. Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, er kişi niyetine, uyun hazırda bulunan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. El Fatiha. Hocam şöyle çek. Terzi Baba mezarlığına geçeceğiz.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.